Bak Eti. Son reklamların hayvanlar alemi gibi. Goril, öküz, ayıcık.
Hı.
Burada gerçek balık krakerler var ya.
Yahu.
Sen bizimle alay mı ediyorsun Eti?
Halay mı?
Halay? Tabii ya. O zaman al sana halay.
Eti Balık Kraker.
Adı yeter.
Rafet'ciğim yeter artık, bıktım bu işlerden. Artık gideceğim, yerleşeceğim bir balık çiftliğine. Ay bu neymiş be, of!
Zamanında Hollywood'dan bir animasyon teklifi gelmişti.
Hollywood kaç V ile yazılıyor?
Ben de yüzgecimin tersiyle reddettim. Dedim sen ne yapıyorsun ya? Bir Eti değil tabii. Anlaşamadık.
Ve eti değil tabii nokta.
Nasıl? İyi kazanıyor musun?
Abicim deniz kenarında hafta sonları çok iyi satıyor.
Hı.
Ama onun dışında yüzüp gidiyoruz işte.
Hı.
Vereyim mi?
Yok, hayırlı işler.
Şimdi ben selfie çekiyorum. Gülümseyelim.
Biliyoruz. <laughs> Çekiyor mu? Hı? Şöyle. Ne yapıyorsun? O yüzgeci bir indir.
İnternete de koyacaksın değil mi?
Hem oraya koy, hem de oraya koy. Fenofiş olalım. Neyimiz eksik?
Süt mısır! Taze taze süt mısır!
Mısırcı, mısırlı balık krakerin var mı?
Var mı?
Abi olmaz olur mu? Tam mısırmalık bunlar.
Güzel. O zaman buyurun pakete.
Paketi 1, 2, 3.
Slogan.
Yeni Mısırlı Eti Balık Kraker. Adı yeter.
Neymiş? Çeşidimiz yokmuş da, çok sadeymişiz de.
Yokmuş da.
Eti bu yüzden bize reklam yapmıyormuş.
Sadeymiş de.
Ne kadar aşk acısı çeken dertli balık kraker varsa toplayın getirin.
Getirin.
Ambalaj. İçeri.
İçeri.
Size baba diyebilir miyim? İçeri. İşte yeni acılı Eti balık kraker.
Eti Balık Kraker. Adı yeter.
Eti Balık Kraker.
Demek Eti bize hala reklam yapmıyor. Neymiş? Satışlarımız iyiymiş, reklama ihtiyacımız yokmuş.
İyiymiş. Yokmuş.
Biz de kendi reklamımızı kendimiz yaparız.
Kendimiz yaparız.
Getirin paketi.
Getir getir.
Bunda balık kraker yok. Balık kraker biziz abi. İçeri. Ver müziği.
Eti balık kraker.
Ver sloganı.
Eti Balık Kraker. Adı yeter.
Adı yeter.
Reklam da böyle yapılır. Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor.
3 günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
40 yıllık Eti Balık Kraker'in reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti Balık Kraker'in reklamını Eti Balık Krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Ne neyi unutuyoruz?